Forklift kullanımı sırasında sürücünün bilgi ya da konsantrasyon eksikliği nedeniyle meydana gelen kazalar sonucunda ciddi yaralanmalar, ekipman hasarı ve lojistik iş akışında aksamalar ortaya çıkabilir. Şimdi arkadaşlar, altını çizdiğim bu bağlaçlar asıl fiilimiz önemli noktalarımızı oluşturuyor. A'ya baktığımız zaman buradan e, forklift sürücüsü ki operatör forklifti sürerken o ciddi yaralanmalar, ekipman zararıyla karşılaşabilir gibi bir ifade. Ancak forklift kullanımı sırasındaydı benim ifadem. O yüzden A seçeneği daha baştan elenir. B'ye baktığımız zaman ciddi yaralanmalar e, ki e, ekipman hasarı ya da demiş, ancak ciddi yaralanmalar, ekipman hasarı ve lojistik iş akışında aksamalardı. Yine daha ilk aşamadan B'yi eleriz. C'ye baktığımız zaman ciddi yaralanmalar, ekipman e, hasarı ve lojistik iş akışındaki aksamalar are not likely. Muhtemelen e, kazanın bir sonucu olmaz diyor. Ama benim sorumda böyle bir aksamaların, aksamanın ortaya çıkabileceğinden bahsediyordu. Muhtemelen meydana gelmez ifadesi yanlış bir ifade. D'ye baktığımız zaman evet, forklift kullanımı sırasında tam da benim soru kökümün ilk başlangıç ifadesi ciddi yaralanmalar, önemli ekipman hasarı. Ancak bizim sorumuzda important equipment damage yoktu. Sadece ekipman hasarı vardı. Bu yüzden D'yi de direkt eleyebiliriz. E'de forklift kullanımı sırasında ciddi e, yaralanmalar, ekipman hasarı ve lojistik iş akışında aksamalar meydana gelebilir ki neyin sonucu olarak burada e, sürücünün Bilgi ya da konsantrasyon eksikliği sebebiyle meydana gelen kazaların sonucu olarak aslında. Evet, benim soru kökünde de aynı bağlaçlar, aynı ifade yer alıyordu. Bu yüzden kesinlikle doğru yanıtımız arkadaşlar E olacak.